Çok çok eski zamanlarda tanrılar ve tanrıçaların yaşadığı Olimpos Dağı'nda Zeus adında güçlü bir tanrı vardı. Zeus, insanlara ateşi verdiği için Prometheus'u cezalandırmıştı. Bir de Pandora adında çok güzel bir kadın yaratmış. Pandora'ya güzellik, zeka, çekicilik gibi birçok özellik vermiş. Ama Zeus, Pandora'ya bir de kutu vermiş ve bu kutuyu asla açmaması gerektiğini söylemiş. Pandora çok meraklıymış. Kutuda ne olduğunu çok merak etmiş. Günler geçmiş, haftalar geçmiş ama Pandora'nın merakı hiç geçmemiş. Sonunda bir gün merakına yenik düşmüş ve kutuyu açmış. Kutu açılır açılmaz içinden bir sürü kötülük fırlamış. Hastalıklar, üzüntüler, kıskançlıklar, savaşlar. Bütün bu kötülükler dünyaya yayılmaya başlamış. Pandora çok korkmuş ve hemen kutuyu kapatmış. Ama artık çok geç olmuş. Kötülükler çoktan dünyaya yayılmış bile. Pandora çok üzülmüş. Her şey onun merakı yüzünden olmuş. Ama kutuda bir şey daha kalmış. O da umutmuş. Pandora, umudun kötülüklerle başa çıkmak için insanlara yardım edeceğini anlamış. İşte böyle çocuklar. Pandora'nın kutusu bize bir şey öğretiyor. Merak güzel bir şeydir ama her şeyin bir sınırı vardır. Merakımızı doğru şeylere yönlendirmeliyiz. Aksi takdirde Pandora gibi üzülebiliriz. Ama unutmayın, umut her zaman vardır.